I'm insecure and I care what people think. My name's Blurry Face and I care what you think. My name's Blurry Face.
Hepinize yepyeni videodan tekrardan selam arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Obsidyen Savaşları'nın 5. mi 4. mü hangi bölümünü çekiyoruz bilmiyorum. Yanımda Barış, Leans, ben Cesur ve Talha var. Hoş geldiniz.
Bak.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
5 kişi olduğumuz için ben tek takıma geçtim. Sağ olsun Barış dağda veren arkadaşımız sayesinde de lobide başlayamadık. Kasılma yerlerinde başlıyoruz. Beyler ben tek olduğum için 12 dakika süremiz var. Çünkü 10 dakika yetmeyecektir bana. Herkese kolaylıklar dilerim. Bayağıdır da video gelmiyordu beyler. Bu videonun da pek izleneceğini sanmıyorum. Allah, o yüzden şöyle güzel bir like atarsanız iyi olur yani. Lens kaç like gelsin kanka?
Ne bileyim.
100 like gelir ya.
Oo tabii oğlum. Bu arada Barış da aramıza yeni katıldı. Kulübün yeni üyesi. Kulüp.
Aynen bizim kulübümüz var.
Oyunu öğrendiniz değil mi Lens? Bak salak gibi şey yapmayın ondan sonra.
Öğrendik öğrendik.
Aferin size. Talha sende durumlar nasıl?
Normal. Keep inventory açık değil mi?
Hı?
Keep inventory açık değil mi?
Aa dur bak dur dur. Onu unutturdum.
Iron kas. Barış demir kas. Barış demir kas.
Kasıyorum.
Onu unutturdum. Hatırlattın kanka bak.
Ocak yap, ocak yap. Leans ocak yap.
Ocak. Ocak. Of ne oluyor dışarıda? Bu arada ne diyecektim ben ya?
At demirleri içeri.
Ne oluyor lan? Ananın amı. Aa!
Ne oluyor?
<laughs> Tavukların orada creeper çıkmış.
Ne oluyor?
<laughs>
Tavukların orada creeper çıkmış. <laughs>
<laughs>
Kafes patladı mı?
Barış demir demir ya demirleri bana sal.
Bak burada koydum 4 tane var şu an burada demir. Ben elmas kasıyorum.
Bana suikast düzenlemişler amına.
Kafes patladı mı Emo?
Kafes patlamadı. Ya patlama yok, onu kodlardan ayarladık da. Ama ne oluyor lan? İtalya seri ya, ben de seriyim.
Ben. Kanka sen demir kas.
Leans kanka, olta yok Leans.
Aşağıdan
Yumurta var mı yumurta yumurta?
Kanka yumurta işlemiyor.
Lens, ben ilk önce kılıç balta şeyler yapacağım. Kazma yapacağım sana. Bir de kendime. Sonra da zırhlara geçelim.
Ben ne yapacaktım ya? Ne oluyor oğlum? Patlıyor bir sürü şey.
Creeper Emirhan abi, Creeper.
Bok yoluna gittik ya.
Tüh, ne oluyor lan?
Allah. Ne patlıyor beyler aşağıda? Amına koyayım. Oğlum kaç tane var? Creeper patlasın bir tane ne olur. Patla patla. Zınk. Heh.
Tamam ben ikimize yay yapayım. Sen çakıl kassana bir dakika.
Ben al şu elmas kılıcı.
Oğlum barut toplayamıyorum ki.
Elmas kılıcı al.
Barut yok. Patlıyor hepsi kendi kendine.
Heh.
Oğlum. Oha lan.
Al kanka al.
Al bunu da.
Hı.
Abi yayı nasıl yapılır? Yayı unuttum.
Kanka 3 ok şey 3 çubuk 3 tane de şey işte.
Ya yayı ben yaparım. Ver bana.
Patla ölme ha. 3 çubuk 3 ip.
Dur ben vereyim sen yap. Ben unuttum. Al.
Bir tane daha lazım ya.
Aa.
Al.
Dur dur oğlum dur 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 oğlum
Buraya
Bir dakika hemen yapacağım.
dur.
Kanka al bunu. Löns abi.
Saldırı zamanı.
Lens ben değilim.
Ananı bacını. Ah.
barut düşmüyor.
O Enderman sesi geliyor. Siz ne yapıyorsunuz ya?
Evet Enderman var bir yerde.
Biz bir şey yapıyoruz.
Abi ne oluyor ne oluyor?
Kanka ne yapıyorsunuz siz ya? Lens ne yapıyorsunuz orada?
Emren abi ok versene ya.
Mor kesiyoruz.
<laughs> Hüdapar.
Yemek yok mu yemek?
<laughs>
Şey çıkarman lazım. Çakmak taşı çıkarman lazım.
Emirhan ben yanlışlıkla sarı yere geldim.
Can. Can.
Kanka ki
Çakmak taşı çıkarman lazım.
Kanka ben elmasları kasmam lazım da.
Ne yapacağım ne yapacağım? Emirhan.
Tamam sen ver bana çakılları.
Emirhan.
ne lan?
Çakılları ver bana.
Bende çakıl yok.
Emirhan.
Dur ya.
Tamam.
Slash
Beni şeye çeksene.
ya Blue
Ben blok kasıyorum.
Tamam ben çakıl çıkaracağım mı?
Tamam sen çakıl çıkar. TNT o kadar da önemli değil ya.
TNT aynen bok önemli değil.
Nasıl önemli?
Ya iki tane yapsanız yeter yani kanka, öyle diyeyim.
O kadar da önemli.
Çok fazla fanteziye gerek yok yani.
Bayağı çıktı.
Çok bir fanteziye gerek.
Emren abi keşke ok ver. Emren abi.
Bu arada son 6 dakikamız efendim.
Tamam dur yapıyorum.
Aa iskelet var bak burada.
Enes Enes. Git elmas set yap.
Biliyorum biliyorum, dikkatli ol.
Elmas set diyeceğim ben bize. Fırını sen yap.
Aa iskeleton ok düştü sayılır mı?
Sayılır.
Taş at taş at taş at.
Ya kastırma yerken kastırma yerinden düşen herkes sayılır bence.
Oğlum ben sana ok attım. Löns ben sana ok attım Löns.
Löns.
Ya ben senden değilim, senden değilim.
Benden kim?
Löns.
Hasan kim Hasan?
Löns. Ben sana ok attım Löns.
Löns.
<laughs> Löns ne amına?
Löns. Löns sana ok attım. Ya da Hasan diyeyim ya.
Lens. Talha hadi oğlum. Adam ayağını tal.
Zırh çekmem lazım.
Ne karıştı? Ne karıştı?
Ben burada şey...
Ne karıştı?
Al bunu.
Taha buraya gel.
Lens.
Al bunu.
Ha.
Aynen.
Neyi karıştı?
Al, giy şunu.
Seri elmas kazman lazım hadi.
Enes onları geri at bana. Elmas attım sana yanlışlıkla.
Setlere başlayayım yavaştan da.
Oğlum.
Tamam.
Senin kazıkların bana geliyor Taha.
Tamam, iyi bir şey bu. Lazım şey.
Adam baban yaşında, adama talağa diyorsun.
<laughs> Tamam.
O zaman abi diyeyim. Taha abi diyeyim.
Talha baba diyeceksin.
Yav.
Barış yol için odun kas.
Taha abi.
Tamam.
Bende 8 tane çakıl taşı var. Yok şey çakıl var, çakıl. Taş değil.
Tamam, koy oraya blokları, ben kazacağım onları da.
Bak sandığa attım şu sandığa attım
Geliyor mu sesim?
Enes üstüme baksana bir.
çakılları.
Leon üstüme bak.
Okey.
Talha.
Üstüme bak.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Çakıl çıkarmaya çalışıyorum.
Çakıl. O çok zor iş ya.
Bot nasıl yapıyoruz unuttum ben bot yapmayı.
Emirhan ok
Ne? Bot mu?
at bana, ben yaparım.
Evet, bot yapmayı unuttum. Ayakkabı.
Ha, ayakkabı.
Hasan al bunu.
Nasıl unutuyorsun amına?
Taha abi giy şunu. Attım sana, giy onu.
Bir tane bile çıkmadı, çok güzel.
Ben yapıyorum.
Abi barut çıkmıyor, kafayı yersin.
Emre abi
Barut ve çakmak taşı çok problem ya.
biz yarı zırhımızı yap.
Lan gelme gelme. <laughs> Gelme.
Tamam.
Geberin.
Taha abi Taha abi al bunu da.
Dur bir vurma da barutları toplayayım bir.
Emran abi
Of. Aa!
Enes şu botları al yerde crafting table'ın önünde.
7. 5 tamam, 10.
okları nasıl yapacağız ya?
3 tane daha lazım. Ya Şamaroğlu'na döndük anasını satayım.
Taha abi şuraları kapatsaydın ya.
Nerede?
Tavuklar geldi de buraya.
Gelsin.
Gelsin oğlum, öldürürsünüz işte.
Bak geberttim bir tanesini.
Be ananı satayım. Beyler son 2 dakika.
Eyvah eyvah.
Ek süre verelim mi?
Ver ver.
Olur vallahi.
Tamam.
Pantolon yaptın mı sen? Şey.
Neyse durun bakalım öyle bir.
Hop pantolon da yaptım. Al abi bunu da.
Pantolon.
Envanterinde bot var Lens, tak onu.
Tamam tamam.
Tamam 2 dakika daha, 14'te başlar o zaman. Oğlum ben 2 tane pantolon yapmışım.
Emran abi. Emran abi.
Hı.
Biz ok yapmayı bilmiyoruz da.
Ben yaptım yaptım. Bende 29 tane var. Sana da yapacağım birazdan. Bekle.
Var burada.
Barış şu şeyden. Envanterinde siyah bir şey olacak.
Taha ben elmas kazıyorum.
Evet at at.
Tamam, kaz.
Çabuk at çabuk at.
Kaz kaz.
Oyunun sonunda zırhlar kırılıyor.
Lan bu değil bu değil.
O yüzden.
Oğlum çakmak yaptım ben onunla.
Attım bak şuraya. Ok attım bak.
Mal mısın ya?
Sağ ol abi. Hop.
Kaç dakika var?
2.
Daha var ya. 2 dakika varmış.
Ek süre daha verdik. 2 dakikamız var.
Barış set yapsana bana.
Bir dakika.
Var var.
Var var.
Ya
Var var.
Biz nereye gideceğiz?
üstüne blok koyabilirsin istersen.
Şuraya sarıya mı gidelim?
Aynen sarıya yürü.
Yukarı çıkmak yok değil mi yine?
Yok yok.
Ya çok yok. 3-4 blok çıkabilirsin.
Ananı. <laughs>
Tam bir şey olmaz zaten ki envanter açık yani.
Mouse basmıyor benim ya.
<laughs> Koluma tüküreyim.
Emren abi Barış yukarıda, Barış yukarıda. 6-7 blok yukarıda Barış.
Base hizasına çıkabilir. Merhaba Talha.
Merhaba.
Base'de çıkabilir. Okey.
Sen bize şimdi...
Yok canım, ne münasebet.
Ananı sikim oku unuttum.
Emren abi yok atma.
Ya ben Emo'ya gidiyorum.
Bana niye geliyorsunuz? Ben tek kişiyim.
Yok.
Bir dakika. <coughs> Bir dakika.
Emren abi sen bize geliyorsun.
Harbi.
Yok oğlum, ben öyle yol çekiyorum. Kolaylık olsun diye.
Ha tamam o zaman. Tamam o zaman. Tamam yol çekiyorum.
Bu arkadaş da bir şeyler yapıyor ama.
Taha abi.
Ha.
Al 6 tane yemek veriyorum. Gel buraya, buraya gel.
Gerek yok, gerek yok.
1, 2, 3, 4.
Lan öleceğiniz zaten haberin.
Ay adam geldi geldi.
Ne yine mi?
Tamam buradayız ya.
Bak ok atıyor ayağımız.
Williamsız. Hayır hayır.
Hayır. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Bam.
Arkaya gel.
Ana ne avradını.
Tamam bir bok olmadı.
Aha düştü.
Tamam yürü gidelim direkt Emren abi kıralım ya.
Aynen.
Savun bizi. Adam geldi. Savun bizi.
Tamam ben savunuyorum sen git. Hop.
Merhabalar. Merhabalar.
Bu kim ya geldi?
Talha kirpi olmuşsun lan o katata. Aa! Aa!
Tamam öldürdün mü bize gelen?
Yok. Tamam güzel.
Adam düşmüyor aşağı, okum bitecek. Okum bitecek.
Ya Allah'ım ya.
Senin bir canın yok muydu ya? <laughs> Bunlar aya çıkıyor ya.
Kanka o kadar çıkmayın lan.
Oo düşürdüm aşağı bu.
Aferin.
Aferin sana.
Oğlum oha oha o kadar çıkma.
<laughs>
Oha ne yapıyorsunuz siz ya?
Birisi geliyor. O Emren abi. Emren abi onları kırıyor. Dur dur birbirlerini yesinler.
Selam.
Birbirlerini yesinler.
O ben sıkıştım sıkıştım sıkıştım. Düş Emo, Emo düş.
Bana vurma, bana vurma.
<laughs>
Abi eğim alamıyorum. Şunu. Hı.
Emren abi sana geliyor bir tanesi. Dur gitsin. Ay aga be.
Yolu yakmışlar ya. Ayıp. Yolu yakmışlar.
Hangi arkadaş yaktı acaba? <laughs>
Hayır hayır Emren abi.
Oha oha!
Lan düş!
Düşmem. Ben düşmem öyle kolay.
Ya bu adam.
Oha! Hadi alırsın.
Ama sal be kanka. <laughs>
Tamam.
Helal.
Lan oğlum yolu kim kırdı?
Ben kırdım.
Amma.
Barış'ın
Ne ara kırıyorsun?
Lan.
üstüne atladığı blok yandı ama. <laughs> Ah ay.
Ya. Hayır hayır hayır. Ha tamam, bunu öldürdük.
<laughs> Ne oldu şimdi?
<laughs> Ne oldu?
İkimize düştük.
Aa, Barış geliyordu.
Amına koyayım.
Düştü aşağı.
Vay.
O Barış değil.
Yanlışlıkla.
Yürü.
Emre abi orada Barış hopladı.
Bokçuoğlu gibi düştü.
Emir abi, Emir abi.
Yürü, yürü aşağı yürü.
Sen aklını ya. Tamam vereceğim. Sandıkta vardı barut.
Sana sandıktakini aldım.
Savun bizi şey.
At çabuk base'e git, base'e git, base'e git.
Kolay gelsin.
Geldi geldi geldi.
Yan lan yan.
Alırsın onu.
Yardıma gel.
Yersin onu.
Yardım. Hayır hayır öleceğim.
O öldürdü beni, öldürdü, öldürdü, öldürdü.
Yardım gel, yardım gel, öldüreceğim.
Gelme gelme, öldürdü, öldüm öldüm.
Koş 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 koş, çabuk koş, çabuk koş.
Base kırıyor, base kırıyor, base kırıyor, base kırıyor, base kırıyor.
Kırmıyor, yalan söyleme, yalan söyleme, kırmıyor.
Kim kırıyor ya? Kim kırıyor oğlum, hayırdır ya?
Sen bizi kırıyorsun.
Yan neredesin lan?
Emre abi ben
Lan nereden vuruyorsun? <laughs> Aha, gözükmüyor adam.
Emre abi öldürdüm, tamam kıramadı.
Kanka adam gözükmüyor.
Emre abi öldürdüm. Kıramadı, Emre abi öldürdüm.
<laughs> Ema nasıl kıramadın lan?
Kanka ne bileyim, doğdu bir yerde gör.
Yardım yardım.
Ben buna fokusum valla.
Niye bana fokusun beyefendi, ayıp değil mi?
Allah!
Tamam.
Beyziniz yanıyor, adamlar gelmiş beni öldürme derdinde ya.
Acaba niye? Çünkü bize vuruyor.
Allah Allah.
<laughs>
Ya burası sönse, ha söndü.
Beyler ne oluyor burada? Kolay gelsin.
Her yardım.
Kolay. Ben burada bekliyorum valla.
Yardım yardım. Taha abi koş koş bizi kırıyor.
Geliyorum, geliyorum.
Kim kırıyor? Yalan.
Emre abi sen.
Yalan. Nereden kırıyorum? Katiyen yalan.
Ya bizi kırıyoruz.
Emine Barış base salın,
Ah be, düştüm.
Lan
Düştüm.
Barış base salın, Barış base salın.
kimsin lan?
Düştüm ya. Düştüm ya.
Sen kimsin lan? Barış sen kimsin lan? Öyle düşer.
Ne lan bak senin bak şimdi seni bir neyse.
Yes. Evet.
Ah ne oluyor? Lan nereden vuruyorsun?
Bizi kırdı Emre abi, bizi kırdı ya.
Ah be. Bir tane kırdım beyler.
Tamam.
Bir tane kırdım.
Barış kumkas, Barış kumkas.
Beyler lensler elendi oldu. Bir dakika.
Elendi mi?
<laughs> Amına koyayım öyle hayatım.
<laughs>
Aa alttan kırmış lan full. Kırdın mı hepsini?
Kırdım, bir tane kaldı.
Ya nah elendik nah.
Biz eğlendik mi lan?
Biz nah elendik.
Ya senin ya doğamıyoruz, doğamıyoruz.
Tamam dur, blok koyuyorum.
Aynen doğamıyoruz bize ne ya?
Bekle.
Doğduğu yere blok koy kanka.
Tamam kanka sakin, bir dakika durun.
Oğlum hile yapmayın bak.
Durun, sakin olun. Sakin olun.
Taha abi yardım.
Obsidyenimizi kırmışsınız. Biz Hayır oğlum
Kıracağız mı? Amacımız bu amına.
Oğlum doğamıyoruz ama doğamıyoruz.
Taha abi kırılıyoruz Taha abi.
biz base'e doğamıyorken kırmışsınız.
Koydum blok. Işınlanın.
Koyun hepsini yenileyin.
Işınlanın, koydum blok koydum. Işınlan kanka.
Ya kırıyordum ya.
Ya sen bizi mi kıracaksın?
Ya hayır ya, bir tane kaldı. Leansar'ın bir tane kaldı.
Sen bizi mi kıracaksın Emran abi?
Tamam, bizim çok mu kırıldı?
Bir tane kırıldı.
Yok o kadar bir tane kırıldı yani.
Ya
Tamam yürü gidip Emo'ya dalalım.
Barış savunmada kal. Barış savunmada kal.
Emo'ya dalalım. Emo'ya dal. Emo'ya dal. Zaten Leansar gitti.
Barış savunmada kal.
Emre'ye de alalım Emre.
Barış savunmada kal. Git çıkma.
Leansar gitti zaten, bunları da al. Emo'ya dal, Emo'ya.
<laughs> ben tekim. Erkeklik mi oğlum yaptığınız?
Yardıma
Bak bak.
Ben bak.
gel.
Oğlum erkeklik mi lan bu yaptığın? Kaskı da kırılmış namussuzun.
Takım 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 takım. Emirhan takım. Emirhan takım.
Ne takım olacağım?
Hayır.
Ne takım olacağım lan sizinle? Beyler yakarım beyzinizi.
Oğlum ben düştüm ya. Yakma be abi.
<laughs> Aşağı düştü.
Barış çakmak var mı sende?
Oğlum çakma sana vermiştim ya.
Git çakma al gel.
Oğlum bizim base hani.
Emre kırıyor. Emre ne abi kırıyor? Burada
Kırıyor mu? Oğlum adam yok ki. Hani.
Yok yokum yokum.
Sakat mısın sen? <laughs> Nerede adam?
Lan!
geber.
TNT ha.
Allah Allah. Ben niye görmedim?
Tepenize bakın tepenize.
Shift'e basıp tutuyor. O gelmiş.
Selamlar. Selamlar olsun.
Lan sen kimsin lan? Sen kimsin lan?
Bak ok çekti.
Kimsin lan sen?
Ah ha.
Emo çok yakışıklı.
Talha ne haber? Teşekkür ederim. Yolumu niye yakıyorsun? Bir sebebini söyle, sebebini. Yolumu yakmamın sebebini söyle.
Düştü. A, E, E düştü.
Öl!
Efendim.
<laughs> Oğlum ne sakat insanlarız lan biz.
Hayır. <laughs> Full basıyorum mouse'a.
<laughs>
Lan oğlum göt kadar yerden düştüm.
Göt kadar yerden mi düştün?
Aman. Ama ya patlatamayız artık. Patlatamıyorum bak.
Patlatma ya. Günahtır ya.
Bak Emo, Leanslar bizi bitirecek.
Kanka.
Ve onların bir tane kaldı bak. Gidip onları alalım, ondan sonra ne yaparsan yap.
Hayır. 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 Ben kırdım. Oo TNT. Enayi TNT'si. Enayi TNT'si.
Oğlum adam gel. Ne oldu lan?
Beyler tepenize bakın.
Enayi TNT'si. Enayi TNT'si.
Bom.
Abi bizim base oynuyor.
Ya enayi TNT'si. Orada bir adamın TNT'sini aldım. Enayi TNT'si.
Leanslar mı?
Selam.
Aynen.
<laughs>
Enayi TNT'si.
Hayır! Kırıyor lan, kırıyor.
Nasıl kırayım ki ben burayı amına?
<laughs> Kırıyor lan, kırıyor kırıyor.
Amına korun beyzinizin.
Lan bizi kırıyor. Evet geberttim geberttim. Ama beni düşürdü
Helal lan
Çakmak taşı yok mu
ya.
sana.
lan hiç?
Ya oğlum bu ne ya? Emre abi yapma.
Lan salla beni, salla. <laughs>
Emre abi durma. Lan bunu mu Paris? Kimsin lan sen?
Anın.
Adam yok değil mi burada? Tamam.
Var. Aldı. <laughs> Yok artık.
<laughs> O neydi oğlum?
Artık yok.
Adam gökten düştü.
<laughs> Yıldız gibi kaydı baba.
Görünmez biri görünmez biri görünmez.
<laughs>
Vallahi biri görünmez. He Hasan
Yo.
Tamam bak o zaman, sen niye heyecanlanıyorsun?
abiymiş.
Aşağı bak kanka.
Aşağıdayım. Emirhan abi seni. Hayır hayır Toplayacağım da. Çık lan.
Barış Bey'i savunsana kanka.
Barış geliyorum Barış.
Lan düştüm. Git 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 temiz base. Dal sen onlara, ben base'teyim.
Hasan abi hadi.
Abi bizim blok kırık ama. Böyle olmaz ki, biz olduğumuz anda yere düşüyoruz.
Bizim doğduğumuz yeri kırdı Emran abi. Ben
Dur dur.
Emo
saymam.
Koyacağım koyacağım dur.
bak şerefsiz ya.
<laughs> Koyacağım dur.
Bizi kırıyor, bizi kırıyor.
Koydum.
Hani lan?
Lan. Ya.
Bak şu an kırdın kanka. Şu an kırdın.
<laughs>
Bak şu an kırıyor. Bak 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 bak. Kırıyor şu an. Bak
Ah!
Kırdı ki.
şu an kırdı. Bak şu an kırdı.
Kırdı ki.
Kırdı mı? Kırdı mı lan?
Yok lan yok, kıramadım.
Hayır tamam.
Oh.
Bak yine bize geliyor. Abi tek zaafım ben.
<laughs> Allah, ne oluyor lan?
Ya
Benim
Ha tamam, Emo düştü. Emo düştü galiba.
bir dakika.
tamam geliyorum. Emran abi kıracağız, yürü.
Hayır.
Hasan abi geldim.
Oğlum daha kazana kadar ama.
Ya dur. Barış takım Barış. Barış vurma takım.
Ne oluyor? TNT de patlatmış burada. Ne oluyor oğlum? Hayırdır lan?
Ya ne oluyor?
Tüm takımlar bana gelmiş.
Emo. <laughs>
Oğlum hayırdır lan?
Kır kır.
Sabahtan beri bize geliyorsunuz bize zahmet.
Kazmayla vuruyor bir de. Kazma.
Lan Emre lan Emran.
Kır ya.
Bu ki Emran kim lan?
Emre. Emre. <laughs> Şaka gibi ya.
Hayır hayır, Bulum operası kırmış.
Cidden düştün mü?
Kırdım bir
Evet o kadar o
Aa,
tane daha.
kadar.
kıramadı kıramadı kıramadı.
Barış onlara bir tane daha kırdım.
Kıramadı kıramadı.
Ya ama görünmezsin aga, olmaz ki ya. <laughs>
Kıramadı kıramadı.
Ya kırıyordum az daha ben de. <laughs>
Hayır, Emran abi geldi bize, koş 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 koş.
Ne
Koş abi.
Geldim geldim.
gelmedim daha, geldim.
Anne.
Cesur Cesur bağırma bağırma bak kulağım sağır oldu, bağırma.
What the fuck, adam bana double attı.
What the fuck, <laughs> what the fuck. Nerede bu? Kendini çek.
Düştüm ya.
Ya ha.
Ya Bulum Operası geldi. Bulum Operası geldi. Düşmemiş. Emran abi yandan kırıyor Emran abi, düşmemiş.
Düştüm.
Düşmedi düşmedi, gördüm ya, gözümle gördüm ya.
Bir.
Abi nerede adam?
Emran abi doğduğumuz yeri kırdınız, ben saymam, doğduğumuz yeri kırdınız.
Ne oluyor oğlum? Neredesiniz lan?
Doğduğumuz yer... Doğamıyoruz ki, doğduğumuz yeri kırdınız.
Lan nereden vuruyorsun?
Bilmiyorum ki ben de.
Bana giden kim o? Bana atladı bak. Lan! Doğduğum yeri kırmışsın.
Ya.
Doğduğum yeri kırmışsın. Oraya blok koy.
Barış blok koruyor ya.
Beyler siz niye bir kişiye daldıktan sonra direkt başkasına fokuslanıyorsunuz?
Doğduğum yeri kırmışsın. Oğlum doğduğum yeri kırmışsın. Oraya blok koy diyorum sana.
Koydum koydum koydum.
Koyun oraya.
Oğlum senin 3 tane obsidiyenin kaldı, kırıyorum şu an.
Namussuz herif seni.
Ben aşağı yapıyorum.
Hadi kır kır.
3 tane obsidiyeni kaldı enayinin.
Ya. Tek kişiyim.
Ben de sizinkini kırdım ama haberin olsun. <laughs> Sizin bir tane var. Lansların bir tane var, haberiniz olsun.
Oğlum orayı kırma. Doğduğum yeri kırma.
Ya Allah ben de düştüm.
Lan do ananızı.
Emran abi ben de düştüm. Koyarken vallahi ben de düştüm.
Dur.
Yeşil takım olalım. Emirhan'ı bitirelim.
Ha, olur hadi yürü. Bak
Hadi.
Emran abiye de alalım.
takım diyorsun aşağı atlıyorsun bak. Bak. Bak kırma kırma. <laughs> Takım diyorsun kırıyorsun kanka.
Lan kimi kırıyorsun lan sen?
Takım diyor kırıyor.
Ben demedim.
Ya amına kodumun Emirhan'ı.
<laughs>
O sarıyı sikeceğim ben şimdi o sarıyı. Yeşil takım.
Hadi yürü lan tamam hadi.
Dalan o ney?
Emirhan savunma Emirhan.
Yeşil. Emran abi, Emran abi.
Onların bir tane var zaten. Bir tane var onların.
Emran abi gel takım. Emran abi gel takım kıralım şunları.
Takım yok oğlum. Siz bana dalmayın ben de.
Konuştu.
Bunların base'i ne halde? Salakların base'e bak amına koy. <laughs>
Cesur sen bir base'e dönsene yemek yap gel.
Kale kurmuşlar amına.
Cesur. Cesur koş.
Al bunu. Al bunu.
Koş Barış çabuk. Sal bana, sal bana.
<laughs> Beyler benim base'i savunsanıza.
Tamam savunuyoruz.
Eminim öyledir.
<laughs> Ema'nın bir tane kaldı.
Hayır ya.
Birazdan çık.
Beyler yeşilin sarının hiç kalmadı.
Kır.
Sarının hiç kalmadı dur.
Emran abi sen kırdık ya, çık artık oyundan.
O doğduğum yere blok koyun. Oğlum 0 tane
Emran abi her şey hepsini
Ya amınızı
Sen
kırdık Emran abi.
kalmış.
şey bitti.
koyayım sizin ya.
Lan.
Senin bitti bu arada Emo.
Ya Emirhan doğduğumuz yere blok koy ya.
Emo bitti senin.
Oğlum bir dakika.
Emran abi kırdık kırdık.
Sen bittin Emo.
Bir dakika bir.
Ya Emran abi kırdık ama.
Tamam sus.
Bir dakika. Bir dakika durun ya amına.
Ya kendini şimdi obsidyen koyacak bak göreceğiz ya.
Envantere sıfır.
Bakayım bir.
Lan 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 beni sıfırladı.
Burada yok.
Tamam hepimiz de sıfırladı.
Aa, kritim moddayım, kritim moddayım.
Burada da yok. İş tamam.
Bizde var, bizde var.
Kritim moddayım elmas.
Sıfırlandı bizim.
Kanka adamlar oyunu kazandı amına.
Ya yendik yendik kanka, adam ne dinlemiyor musun?
Biz yendik, biz yendik.
Siz orada savaşırken biz ikimizi de bitirdik.
He.
Vay amına koyayım.
He. Emran abi easy easy. Taha abi helal.
<laughs> Şerefsiz patlatıyor bir de.
Patlayın amına koduklarım.
Helal Taha abi.
<laughs>
<laughs>
Hop. <laughs>
Helal Taha abi.
Oğlum çok değişik bir oyundu ya. Ben tek olmasam var ya.
Gel ikimiz olalım bu sefer.
Emran abi nasıl aldık?
Neyse arkadaşlar, umarım videoya ben sizlere daha fazla böyle video istiyorsanız lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Beyler kaç like gelsin?
350 bin like.
10 milyon, 10 milyon.
<laughs>
350 milyon like.
Oğlum gelecek bir like sayısı söyleyin ama.
100.
20.
100 gelir ya.
20 gelir bu arada.
50 50 50 50.
100 gelmez de. Of of. Of.
Lan oğlum.
<laughs> Neyse <laughs> beğenip abone olmayı unutmayın. Amına.
Hey.
Nenni de kralım, nenni de belalım, nenni de nenni.